Ey su ile her şeyi canlandıran Zat-ı Akdes! Seni her türlü noksanlıktan tenzih ederiz. Göklerde dönen hiçbir yıldız, hareket eden hiçbir seyyare, cevvi semada hiçbir tesbih edici bulut, yeryüzünü dolduran hayvanlardan hiçbir tür, denizlerde hiçbir katre, balıklarından hiçbirisi, dağlarda hiçbir taş, süslenmiş hiçbir bitki, madenlerden hiçbirisi, ağaçlarda hiçbir yaprak, hiçbir müzeyyen çiçek ve meyve ve kalplerde hiçbir ilham yoktur ki senin vücubu vücuduna ve vahdaniyetine şahitliği olmasın. Ya Rabbi, seni nasıl tanımamız gerekiyorsa bize onu lütfet. Amin.